Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim bıttığım bu Murat Han. Bugün ikinci yaş gününü kutlayacağız. Allah nasip ederse bir şeyler yaptık ama yaptıktan sonra gösteriyorum. Çok yoğunduk çünkü. Bay bay de teyzelere. Bay bay de. Bay bay.
Bay bay.
Benim bıttığım bu arkadaşlar. Yaptım. Geç anneanne. Şimdi yaptıklarımızı göstereceğim arkadaşlar. Gel oğlum. Hazır müfleyden börek yaptık arkadaşlar. İçi zeytinli. Ee, bir kısmı da daha pişiyor. Elektrikler kesildi. Bugün birazcık rezil olduk. Şimdi makarna var arkadaşlar. Burada makarna salatası yapacağım. Bunu göstermedim size. Sonra göstereceğim. Şimdi gösteremem de çok yoğunuz. Şöyle ben bunu yaptım. Süzdürdüm. Pişirdim yani. İçine de garnitürler koyacağız. Mayonezli, yoğurtlu bir salata yapacağız. Allah nasip ederse. Şimdi kızımın mutfağını gösterelim. Şöyle üst şeyini oğlum göster. Kızım evine yeni taşındı. Şöyle bir mutfağımız var. Güzel şöyle ara fayansları var. Şimdi geçelim öteki tarafa. Arkadaşlar oğlumun ikinci yaş gününü yaptırmış. Annesi şöyle bir magnet. Gel kızım Yağmur. Arkadaşlar bir merhaba de. Seni de görsünler.
Makyaj yapıyorum.
Heh. Merhaba. Yağmur'u tanıyorsunuz kızım. Oğlumun bugün doğum gününü kutlayacaklar. Şöyle perdeyi göster Yusuf Eren. Şöyle Murat Han yazdırdık. Ee, kız şey yaptırmış. Mickey Mouse ne anneciğim bunlar?
Mickey Mouse'la.
Biliyorsunuz ben biraz şeyim, şöyle balonlarla süsledik. Kendi kendimiz ailecek yapacağımız e, şeyler olacak. E, bir parti, küçük parti. Arkadaşlar kısır yaptım, göstermiştim. Börülce salatası yaptım, bunu da gösterdim biliyorsunuz. Kek yaptım, anne keki kakaoyla süsledik. Benim turşu reçelleri, bakın arkadaşlarım güzelliğine, harikalar ötesi, harikalar, gerçekten çok güzel oldu. Yanına marul koyduk, salatalık koyduk. Biberiye çıkardık. Ya, bu zamanı gelince hepsini ben size göstereceğim bu turşuyu. Dün atmış olduğum üzümlü kurabiyem, cevizliyim yerini aldı. Mantar kurabiyesi yaptım. Küçük yaptım biraz herkes faydalansın diye. Tuzlu simit yaptım. Çok güzel oldu ama bunu ben şekil yuvarlak verdim. Birer lokmalık olsun diyerekten. Başka kızımın yemek takımlarını göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir e, kahvaltı seti var. Onları çıkardık. Başka bir kahvaltı seti var. Şöyle e, günlük yemek takımları var. Şöyle annem al istersen bir. Kızım daha iki yıllık evli arkadaşlar. Şöyle vitrin takımı var. Pasta aksesuarları var. Dolaplarını şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir de bir takımı daha var. Onların bardakları var arkadaşlar. Bugün kızımın evinde <laughs> bir çekim olsun istedim. Şöyle hep dolapları zaten var. Şöyle zamanında danteller örmüştüm arkadaşlar. Onları göstereyim. Kızım kullanmıyor ama ben çok istiyorum kullanmasını. Şöyle hep bunlar el emeği. Dantellerle yapılmış, e, tığlarla yaptığım el emekleri ama kullanmıyorlar. Yeni gençlik böyle. Arkadaşlar başka takımı var işte, kitaplığı var.
Arkadaşlar bu ya benim kız evini yeni, e, iki yıl oldu alalı da evlendiklerinde almışlardı ama tadilatını yeni yaptılar. Şöyle bir yerden şöyle geniş alan anneciğim bir e, ayakkabılık görmüşler. Aynısı bizim bir mobilyacımız var Antalya'dan Murat diye. O çocuğa yaptırdık. Fayanslar falan hep yeni. Şöyle bir de üstüne aksesuar yaptık. Daha bu takılacak, taktıramadık. Bay bay diyor. Çek dayısı. Bay bay de anneannem. Bay bay de, buraya bay bay de. Bak buraya de Murat Han. Şöyle fillerle süsledi. Şöyle narlarımız var kapıdan girişinde. Fenerimiz var. Maymunlarımız var. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Ne? Gel gel kostüm. Sen kendin şey mi zannediyorsun?
Evet arkadaşlar.
Gel gel.
İkinci yaş günümüz, pastamız da geldi. Tekrar şöyle soframı göstereyim. Torunumun hazırlıkları. Şöyle. Şöyle balonlarımız. Tekrar ikinci yaş balonumuz da geldi. Kekleri söylemiştik zaten. Ve devam ediyor hazırlıklarımız arkadaşlarım. Murat Han, iyi ki doğdun. Oo, afiyet olsun paşam.
Hadi gelin.
Bak şöyle bakalım. Ha şöyle bak.
Bana bakın bir.
Bak bak bak.
Alkışlasana.
Dur düşmem.
Dur şimdi dur.
Bir dakika birazdan birazdan.
Allah sabırsın oğlum.
<laughs> Bak bak.
Murat Han, bak bana bana bak.
Oo.
Yaz, yaz bir kenara. yetmişe varmaz.
Vay canına. Hadi.
Tamam kaçsın.
Oo.
Hadi üfür üfle.
İyi ki doğdun Murat Han.
Üfle bakayım bir.
İyi ki doğdun Murat Han.
Üfle.
Arkadaşlar bir doğum günümüz bitti. İnşallah herkesin çoluğuna çocuğuna Allah sağlık sıhhat versin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.